Ben sizden tekrar özür dileyeceğim.
Velev ki
Çünkü sıcak bölge bekliyor.
tabii.
Oraya bir gidelim, hep birlikte bir dinleyelim, devam edelim. Cengiz Özdemiroğlu karşımızda. Kendisi şu anda Kiev'de. Sokağa çıkma yasağının ilan edildiği şehirde. Cengiz Bey, ne oluyor Kiev'de şu anda? Bu saate kadar olanların hepsini takip ettik.
Şu anda
Askerlerin yürüyüşü var, patlama sesleri var, sokağa çıkma yasağı var. İnsanlar çoğunlukla sığınaktalar. Siz ne yaşadınız bir anlatır mısınız?
biz de sığınak.
Öncelikle çok da geçmiş olsun tabii. Buyurun.
Teşekkür ederim tekrar merhaba, merhaba Semiha Hanım.
Merhaba.
Sığınaktaydık biz de geçici olarak yukarı çıktık. Gençler acıktı tabii doğal olarak, onlara bir şeyler hazırladık, yukarı çıktık. Onun dışında her yer kapalı zaten. Çıkamıyoruz dışarı. Muhtelif rivayetler duyuyoruz. Birbirimizi uyarıyoruz. Sokağa çıkanlara ateş edildiği falan duyduk.
Çok özür dilerim. Sizi duymakta zorlanıyorum. Biraz daha sesinizi yükseltirseniz çok çok sevineceğim.
Peki. Tabii.
Buyurun.
Sığınaktaydık. Çıktık, bir şeyler atıştıralım dedik.
Tamam.
Eve çıktık. Yakın olduğu için. O arada etrafa da baktık. Bizim bu tarafta zaten kimse dışarı çıkmıyor. Her yer kapalı. Dışarı çıkanlara ateş edildiği rivayetleri var. Hatta size de gelmiştir görüntüleri. Yani tankları arabaların üzerine sürme falan gibi şeyler de gördük. Çeşitli videolardan arkadaşlarımızın paylaştıkları. Mümkün olduğunca evimizden dışarı çıkmıyoruz hiçbir şekilde. Risk almamaya çalışıyoruz. Sığınak ev arasında gidip geliyoruz. Şimdi geçici olarak çıktık, bir şeyler atıştırdık. Ondan sonra hemen hızlıca gene sığınağa gidip orada bekleyeceğiz, devam edeceğiz.
Peki böyle ara ara dışarı çıktığınızda bir camdan baktığınızda ne görüyorsunuz? Dışarıda var mı acaba yürüyen asker ya da ne bileyim bir insan?
Geçişler oluyor. Yani ara ara mesela şey geçti, askeri araçlar geçti. Ondan sonra tabii biz o anda yani çekinerek baktığımız için hangi tarafa ait olduğunu bulamadık. Hızlı bir şekilde bakıp geçtik yani o noktada. Askerler oluyor ondan sonra ama şey yapmıyoruz. Şu anda mesela şu önümde şöyle ben size balkondan görüntüyü gösterirsem. Evet. Şurada önümde bir yeşil ev gibi bir yer var, bina var. Onun önü Harkov yolu. Borispil Havalimanı, oradan da Harkov'a giden yol. Sessiz hiç. Yani burası normalde çok işlek bir yol. 5 şeritlik iki taraf gidiş geliş. Bomboş. Oradan araçları göremiyoruz şu anda. Önümüzde bir orman var.
Evet.
Kiev'in güneydoğundan görüntüsü bu şu anda. Bu taraftan şu anda çok sessiz zaten. Biz ormanın biraz ortasında gibiyiz zaten. Araç geçiş yok, insan yok ortada. Normalde bizim aşağıda şurada parkımız var. Bu ormanlık alanın içinde yürüyüş parkurları var. Kimse yok. Her gün bu saatte buralarda mutlaka onlarca kişi köpeğiyle veya işte arkadaşıyla görür.
Peki bu sessizlik ne kadar sıklıkla acaba bomba sesleriyle bozuluyor?
Ara ara geliyor. Ara ara böyle 1-2 saatte bir patlama oldu ama şu anda aşırı derecede sessiz. Muhtemelen konsantrasyon büyük ölçüde biz dediğim gibi Kiev'in doğu tarafındayız. Güneydoğu tarafındayız. Başkanlık Sarayı ve diğer resmi binalar Kiev'in diğer tarafında. Muhtemelen orada da sıcak gelişmeler oluyordur.
Peki.
Ama orası biz çok uzağız oraya. O yüzden sesleri duymakta falan zorlanıyoruz.
Peki.
Ama ara ara siren çalınıyor. Siren çalınca biz hemen tekrar koşturuyoruz sığınağa ve kendimizi güven alıyoruz.
Peki. Cengiz Bey, siz hani şöyle bir dışarı çıktık hemen içeri geri gireceğiz dediniz. O yüzden sizi fazla tutmak istemiyorum. Çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için Cengiz Özdemiroğlu. Çok çok da geçmiş olsun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkürler. Hoşçakalın.